Şu an için standımızda çok yoğun bir ilgi var, memnunuz. E, fabrikamız İzmir Urla'da. Hem e, yurt içine hem de yurt dışına bu sektörde hizmet veriyoruz. E, yurt içi pazarında e, yıl bazında en adetli motoryat üretimini biz gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda yurt dışında e, bizden bayilik isteyen e, büyük firmalar da var. Onlarla da aynı zamanda standımızda görüşüyoruz şu an. Standart donanımlı motorsuz olarak en yüksek e, teknemizin fiyatı seksen sekiz bin euro artı K D V. Ama bütçeye göre ve tekne boyutuna göre bu rakamlar değişebiliyor. otuz yedi bin eurodan başlıyor standart donanım rakamlarımız, seksen sekiz bin euroya kadar çıkabiliyor. Şu an burada yüz altmış yedi bin euro artı K D V'ye satıyoruz.
Öncelikle çok güzel bir fuar olduğunu belirtmek isterim. Çok güzel e, katılımcı oranı var ve aynı zamanda ziyaretçi oranımız var. Bizim dört doksan beşten on üç seksen beşe kadar yirmi beş ayrı modelimiz var. Tüm müşterimizin ihtiyaçlarına e, hitap etmeye çalışıyoruz. İzmir Çiğli Sasalı'da yerimiz. Çok dünyanın Avrupa'dan olsun, Arap Yarımadası'ndan olsun, Rusya'dan olsun çoğu yerden misafirlerimiz geliyor ve onları ağırlıyoruz.
İzmir'de üretim, Torbalı'da üretim yapıyoruz. E, ve iki bin yirmi ikinin sonunda ikinci bir fabrikayı açtık. Yine daha yakın bir yerde. iki bin yirmi üçün ilk yarısında da üçüncü bir fabrikayı açtık. Sadece bireysel pazarda değil, özel projeler kısmında askeri amaçlı botlar üretiyoruz. Şu anda toplamda on beş, on bin beş yüz metrekare alanda yıllık yedi yüz sekiz yüz adet bot üretim kapasitemiz var. Bunun büyük bir çoğunluğu ihracat, e, yurt içinde de e, bir kısmını da yurt içine satıyoruz. Daha e, yaklaşık altı e, ülke, bunların başında Amerika, İngiltere, Avustralya, Fransa, İtalya, e, belli başlı ülkeler var, ihracat yapıyoruz.
Bizim ürünlerimiz e, elektrikli paddleboard artı benzinli motorlu sörf tahtası ve aynı zamanda elektrikli kaykayımız var. Arkamda gördüğünüz oyuncaklar şu an Türkiye'de son iki senede revaçta olan ürünler ve aynı zamanda standımızın bu tarafında dünyanın ilk elektrikli paddleboard'u var. Evet, elektrikli paddleboard şarj edilerek kullanıyor. Geçirmez. Geçirse de herhangi bir sıkıntıya uğratacak bir durum olmayan bir aslında motor ve gövdesi o şekilde tasarlanmış durumda. O yüzden herkesin içi rahat edebilir. Hiçbir problem yok yani.
Bu sene de Hanse dört yüz onu sergiliyoruz. Tek yelkenli olduğu için ve hani İzmir'in de çok hani kendine has yelkenci bir kitlesi olduğu için tekne çok fazla sayıda ziyaretçi alıyor. Bir de çok fazla deniz severi standlarımızda ağırlıyoruz. Olay tekne şöyle, e, teknenin bir bölü altısını satın alıyorsunuz. Paylaşımlı tekne gibi, paylaşımlı büyüyen ekonomide paylaşımlı tekne gibi düşünün. Teknenin bir bölü altısını satın alıyorsunuz. Masrafların sadece bir bölü altısına katlanıyorsunuz. E, teknenin distribütörü olan firma teknenin bakımını organize ediyor, tekneyi yönetiyor. Bu altı hisse sahibi arasında, altı ortak arasında bütün organizasyonu kuruyor. Teknenin sadece yapacağınız tatil planını planlıyorsunuz.
Aynı zamanda kardeşim Alper Kundak'la beraber bu teknenin tüm tasarımını, mühendislik kısmını beraber yürüttük. Teknemiz on üç metre yirmi santim boyunda. İstanbul'da üretiyoruz. Tersanemiz İstanbul'da. Ee, hem yurt dışını şu an Haziran ayında zaten Amerika ofisimiz açılıyor. Aynı zamanda dünyanın çeşitli birkaç ülkesinde de şu an için kendi ofisimizi, Amerika'daki gibi kendi ofisimizi açarak ihracat yapmayı hedeflemekteyiz. Tekne başlangıç fiyatı altı yüz bin Euro'dan başlıyor. Tabii burada kullanıcının ya da müşterinin taleplerine göre fiyatlar yukarıya doğru seyretmekte. Tabii fuar gayet, İzmir Fuarı gayet bizim için güzel geçiyor. Zaten fuarın en çok dikkat çeken teknelerinden biri olduğumuzu e, talepten de anlıyoruz. Devamlı bir hareket var standımızda. E, ilgi de çekiyor. Çok fazla sayıda hem teklif isteyen, talep isteyen, sonrasında deneme seyrinden sonra da görüşmek isteyen e, alıcılarımız var.